Ahmet Eren, benimle nasıl böyle konuşursun? Bu kadar yeter, seni döveceğim.
Hayır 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 hayır.
İşte, benimle böyle konuşmanın cezası bu.
Murat sen ne yaptın? Sen neden Ahmet Eren'i dövdün? Bak çocuğu ağlattın. O yüzden seni Samet Hoca'ya söylüyorum. Samet Hocam hemen gel buraya.
Ne var gençler, ne oldu?
Murat Ahmet Eren'i dövdü.
Ne? Oo! Murat, Ahmet Eren'i nasıl döversin? Çocuk ağlıyor senin yüzünden, bu kadar yeter. Derhal benimle müdüre geliyorsun. Hayır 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 hayır. Hey, bırak beni lütfen, ne olur bırak beni. Vah!
İyi misin Ahmet Eren?
Hayır iyi değilim. Canım hala acıyor. <laughs>
Tamam o zaman. İstersen seni Güntülü Hoca'nın odasına götüreyim.
Tamam.
Murat, sen neden dışarıda Ahmet Eren diye bir çocuğu dövdün? Söyle bakalım.
Çünkü hocam, o benimle böyle konuştuğu için.
Olabilir Murat. Okulda arkadaşlarını dövmek çok yanlış bir şey. O zaman neden böyle yaptın? O zaman bu okuldan atılıyorsun ve hiç okula gelmiyorsun. Duydun mu beni? Derhal hazırlan ve evine git. Aileni arayacağım ona göre.
Murat, Muhammed Hoca aradı beni, dedi ki, sen neden okulda Ahmet Eren'i dövdün? Neden?
Ama anne ve baba, özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum.
Özrün kabul edilmiyor Murat. Artık sen şu an kibar değilsin. Yapmadan önce düşünecektin bunu. Bir hafta boyunca cezalısın, yarın okula gitmiyorsun, tamam mı?
Tamam.
O zaman derhal odana git ve ne yaptığını düşün.
Vah!